Merhaba, ben Enes. Bugün Huawei'nin altı i modelini beş i modeliyle detaylı bir şekilde kıyaslayarak artısıyla ve eksisiyle inceleyeceğiz. Güncel fiyatı için linki açıklamalar kısmında mevcut. Eğer video işinize yararsa beğenmeyi ve yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi detaylı bir şekilde incelemeye başlayalım. altı i modeli böyle bir kutuyla birlikte geliyor. Kutu içerisinden kulaklığın kendisi, iki farklı boyda kulak silikonu, Type C şarj kablosu ve kullanım kılavuzu geliyor. altı i modelini üç farklı renk seçeneğiyle birlikte alabiliyorsunuz. Şöyle tasarımsal açıdan beş i modeliyle bu kıyasladığımız zaman benzer tasarım çizgileri korunmuş. beş i modelinde böyle arka tarafı dümdüzdü. Masada biraz daha sabit durabiliyordu. altı i'de artık öyle olmamış. Burada eleştireceğim bir kısmı gördüğünüz gibi iki kulaklığı da, ya bu ki geçen senenin ürünü, yani bunu yaklaşık bir haftadır cebimde taşıdım. Şöyle görebildiğiniz gibi çok ciddi manada çizikler oluştu ki ikisini de aynı cebimde taşıdım. Yani ekstra bir anahtar da koymadım yanına. Ancak beş i modelinde bu çizikler gözükmüyordu gördüğünüz gibi, böyle bir tasarım çizgisi korunmuştu. altı i modelinde ise diğer renklerde de yine parlak bir kasa yapısı olduğu için taşırken çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çok fazla dikkat edilmiyor ancak çok fazla soyulmaya müsait. Alt kısmında tip C şarj girişi, diğer modelle benzer şekilde yan kısımlarında kutuya reset atmamıza yarayan veya bulunabilirlik modunu açmamızı sağlayan bir tuş konumlandırılmış. Kapakta bir sensör bulunuyor. Kapağı kaldırdığımız zaman şöyle görebildiğiniz gibi hızlı bir şekilde telefonla eşleşiyor. Kulaklıklar yüzde altı oranında küçültüldüğü belirtiliyor. Bunun kutusuna koyduğum zaman gördüğünüz gibi, hatta bunu buna koyalım. Böyle çok bir farklılık yok gibi duruyor çıplak gözle bakıldığı zaman. Yani yüzde altı fark da çok küçük bir fark. Bir miktar daha küçülmüş. Genel tasarım çizgisi benzer yapıda, kendine özgü bir silikon yapısı bulunuyor. Şöyle üstten baktığımız zaman şurada ekstra bir mikrofon konumlandırılmış. Böyle siyah olan kısım. Genel malzeme kalitesi yine aynı kalitede denebilir. Yine kutunun önündeki ışık kırmızı yandığı zaman şarj etmemiz anlamına geliyor. Yani kapak kalitesi, malzeme kalitesi aynı şekilde, benzer şekilde. Burada bir araya giriyorum. Videoyu beğenip herhangi bir ücreti olmayan abone ol butonuna basıp bana destek olursanız çok mutlu olurum. altı i modelin teknik özellik kısmına geldiğimiz zaman Bluetooth beş nokta üçe güncellenmiş. İki modelde de suya karşı dayanıklılık olarak I P elli dört sertifikası mevcut. Ekranda tam olarak çalma sürelerini görüyorsunuz. Ufak bir iyileştirme yapıldığı yönünde toplam kullanım süresi açısından. Ben burada beş i modelini de yine son ses seviyesini alarak aktif gürültü engelleme özelliği yarı açık yarı kapalı şekilde test yapmıştım. Aynı şekilde bir dakika fazla çıktı altı i modeli, altı saat on bir dakika. Yine hızlı şarj konusunda da burada gördüğünüz gibi ufak bir iyileştirme yapılmış. Kulaklıklar kırk dakikada, kutu ise bir saatte tam şarjına ulaşıyor. Yine beş i modelinde olduğu gibi altı i modelinde de çift cihaz desteği mevcut. Aynı anda Android bir telefona, iPhone'a veya bilgisayara, telefona bağlayabilirsiniz. Yine aynı şekilde kızılötesi algılama özelliği, yani çıkardığımız zaman çalan parçanın durması ve taktığımız zaman başlaması özelliği de altı i modelinde mevcut.
Şu an kulaklık gördüğünüz gibi hem iPhone bir telefona bağlı hem de Android bir telefona bağlı. Aynı anda çift cihaz şeklinde kullanabiliyorsunuz, bilgisayar telefonu şeklinde. Hangi kaynaktan müzik çalıyorsa eğer direkt ona geçiyor kulaklık.
Konfor kısmında uzun yapıda ve silikonlu olduğu için, iç kısmı da ergonomik yapıda olduğu için yani uzun saatler boyunca kulağınızda dursa dahi herhangi bir ağrı oluşturmuyor. Kulakta da bir düşme hissiyatı yok. Kulak uçlarındaki kullanılan silikonlar epey kaliteli diyebilirim. Yani kulakta güzel bir şekilde tutunuyor. Yani konforlu bir deneyim sunduğunu söyleyebilirim altı i modelinin. Aktif gürültü engelleme performansı kısmına geldiğimiz zaman altı i modelinde beş i modeline göre bu özelliğin çok daha fazla geliştirildiği yazıyor kendi sitesinde de. Ben burada aktif gürültü engelleme özelliği olan kulaklıklar için özel bir düzenek hazırlayarak arka tarafta bir test gerçekleştiriyorum. beş i modeline bu testi sokmuştum ve on üçüncü kademeye kadar gelen sesleri engelleyebilmişti. Aynı teste altı i modeline soktum ve bir üst seviyeye çıktı. Yani on dördüncü kademeye kadar gelen sesleri engelleyebildi. Yani benim buradaki aralarındaki artış hissiyatım yüzde on ile yüzde yirmi arasında diyebilirim. beş i modelinde hibrit bir gürültü engelleme özelliği olduğu söyleniyordu. altı i modelinde ise bu akıllı dinamik olarak farklı kullanım senaryolarına göre kulaklık bulunduğunuz ortama göre ayarlıyor. Ancak burada aktif gürültü engelleme kısmında şöyle görebildiğiniz gibi burada dinamik, sıcak, genel ve ultra olarak ayarlıyorsunuz. Yani ben ultra ayarladıktan sonra zaten en yüksek olduğu için açıkçası şu dinamik kısmını ben çok kullanmadım. Zaten ultra maksimum gürültü engelleme özelliği sağlıyor. Yine burada farkındalık kısmı da outdoor modu, şeffaflık modu olarak da geçiyor. Bu modda da ufak bir geliştirme yapılmış. Mikrofonlar tersine bir şekilde çalışarak yanınıza gelen kişiyle direkt konuşmanızı sağlıyor. Bu sesli mod kısmını çok kullanmadım açıkçası. Bunu açtığım zaman bunun etkisi biraz daha düştü. Genel aktif gürültü engelleme açısından başarılı denebilir. Burada üç i modeli yirmi iki desibele kadar gelen gürültüleri engelleyebiliyordu. dört i modeli kırk iki desibele kadar. Bu modelde ise yirmi yedi desibel demişler. Ancak bazı alt frekanslara da inebildiği için hani bu şekilde bir bilgi mevcut kendi sitesinde. Merak edilen ses kalitesi kısmına geldiğimiz zaman beş i modelinde on milimetrelik bir driver kullanılırken altı i modelinde artık on bir milimetrelik bir driver'a geçilmiş. altı i modelini ilk olarak kulağıma taktığım zaman yine beş i modelinde olduğu gibi son ses seviyesi epey yüksek. Yani yüksek son ses beklentiniz varsa sizi bu açıdan tatmin edecektir. beş i modelinin incelemesinde bas konusunda bir tık eksik olduğunu belirtmiştim. Huawei yetkilileri de sanırım bunu dinlemişler ve altı i modelinin baslarını bir miktar daha iyileştirmişler. Yani ilk kulağıma taktığım zaman baslardaki bu iyileştirmeyi net bir şekilde fark ettim. altı i modelini bu ilk kulağıma taktığım zamanki izlenim yine aynı şekilde vokal ve tizlerin ve basların biraz daha ön planda olduğu V şekline benzeyen bir ses karakteri var denebilir. Tizler son seste bir tık daha böyle keskin olabiliyorlar. altı i modeli ile beş i modelini de böyle biraz kıyaslamak istiyorum. altı i modelinde sesler biraz daha doğal bir şekilde geliyor. Yani tizler, enstrümanlar, akustik sesler biraz daha ayrıntılı ve rafine altı i modelinde. Bas konusunda da içi daha dolu ve Sıkı, tok bir bası bulunuyor altı i modelinin. Yine L D A C kodek desteğiyle birlikte altı i modelinde de yine daha yüksek çözünürlüklü telefonunuz destekliyorsa eğer müzik dinleyebiliyorsunuz. Yine ekstra olarak burada beş i modeline göre bir farklılık olarak altı i modelinde L iki H C iki sıfır olarak sadece Huawei telefonlarda kullanılan özel bir ses kodek desteği de eklenmiş. Eğer yani Huawei bir cihazda kullanacaksanız bu da avantajlı bir durum denebilir. Daha yüksek çözünürlüklü ses transferine izin veren bir kodek eklenmiş altı i modeline. Yine uygulama kısmında hazır equalizer'lar bulunuyor. Ancak burada çok ilginç bir durum oldu. Yani Android telefonda da test ettim. Bunların aralarında herhangi bir farklılık hissedemedim ben. Yani bunlar arasında gezdiğim zaman hiçbir farklılık olmuyor. Sanırım ufak bir yazılım sorunu var. Bunlar arasındaki farklara bastığım zaman herhangi bir farklılık olmadı. Hatta elimde beş i olduğu için beş i'yi denedim. beş i'de sorun yok. beş i'de aralarındaki fark net bir şekilde belli olurken altı i modelinde kulaklık herhangi bir tepki vermiyor bunlara. Yani bu da umarım bir yazılım güncellemesiyle birlikte giderilebilir. Dediğim gibi Android cihazda da aynı durum vardı. Burada yine ekstra kendiniz uygulaması üzerinden bir equalizer'la da müdahale edebilirsiniz. Burada dinlediğiniz müzik platformunun da kendi equalizer ayarlarını da kullanabilirsiniz. Yani genel olarak altı i modeli yetenekli bir sürücüsü bulunuyor. Yani kulağınıza taktığınız zaman da kaliteli bir kaynaktan müzik dinlediğinizi hissedebiliyorsunuz. Ve bence burada beş i modeline göre güzel de geliştirmeler yapılmış, özellikle bas konusunda.
Evet, şu an sesimi Huawei FreeBuds altı i model tam kablosuz kulaklıktan duyuyorsunuz. Yol kenarında bir telefonla görüşmesi yaptığınız zaman sesinizi karşı tarafa bu şekilde aktaracak. Eğer bu video işinize yararsa beğenmeyi ve yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Evet, şimdi ise hiçbir şartı değiştirmeden beş i modeline geçtim. Hangi modeli mikrofon performansını daha çok beğendiğinizi yorumlar kısmında belirtin. Gerçekten indirime girmiş ürünleri, fırsat ve kuponları burada gördüğünüz Telegram adresinde paylaşıyorum. Açıklamalar kısmında linki mevcut. İndirimli ürünleri kaçırmamak için mutlaka Telegram kanalıma katılın. Yine aynı kanalın WhatsApp ve Instagram versiyonları da mevcut. Evet, şu an sesimi Huawei FreeBuds altı i model tam kablosuz kulaklığından duyuyorsunuz.
Şöyle görebildiğiniz gibi çok ciddi bir kalabalık var. Yemek katındayım. Sesler birbirine karışıyor.
Bu tarz yoğun bir gürültülü yerde telefon görüşmesi yaptığınız zaman kulaklık sesinizi karşı tarafa bu şekilde iletecek. Yani bir kulaklık için olabilecek en zorlu şartlardan birisi denebilir. Şimdi beş i modeline geçelim ve aralarındaki farklara bakalım. Evet, şimdi ise beş i modeline geçtim. Mikrofon performansında bir farklılık oluştu mu? Hangi modelin mikrofon performansını daha çok beğendiğinizi yorumlar kısmında belirtin lütfen. Epey bir gürültü var şu an burada.
Eğer video işinize yararsa ve yeni videolarımı da kaçırmamak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi eve doğru geçiş yapalım. Mikrofon kısmına geldiğimiz zaman beş i modelinde iki iki dört mikrofon bulunurken altı i modelinde üç üç altı mikrofona yükseltilmiş. İki modelde de D N N sinir algoritması olarak adlandırılan bir gürültü engelleme özelliği bulunuyor. Yani mikrofon performansı açısından biraz daha geliştirilmiş, rahat bir şekilde her türlü ortamda telefon görüşmelerinizi altı i üzerinden gerçekleştirebilirsiniz. Uygulama kısmına geldiğimiz zaman altı i modelini hem iPhone'larda hem de Android telefonlarda Huawei iLife uygulaması ile birlikte kontrol ediyoruz. Bu uygulama direkt iPhone'larda Apple Store'da bulunuyor. Android'de ise uygulamanın adını Google'a yazarak buradan direkt Huawei'nin sitesinden uygulamayı A P K olarak indirmeniz gerekiyor. Uygulamayı açtığımız zaman gördüğünüz gibi bu oturumu açtıktan sonra burada kulaklığa giriyoruz. Sağ ve sol kulaklığın şarjını burada görebiliyoruz. Yine kutunun şarjını da görebiliyoruz. Burada gürültü engelleme modlarını seçebiliyorsunuz. Ee, yine burada dış farkındalık yani şeffaflık modu açabiliyorsunuz. Bu sesli modu açtığınız zaman bir miktar daha performansı düşüyor. Bunu ben kapalı olarak kullanıyorum. Burada belirttiğim gibi equalizer ayarları bulunuyor ancak çok aralarında bir farklılık ben hissedemedim. Burada hareketler kısmında kulaklığın kontrollerini özelleştirme imkanı mevcut. Çift dokunma, üç dokunma ve uzun süre basılı tutma olarak bunları da tek tek özelleştirebiliyorsunuz. Bu güzel olmuş. Yine burada ayarlar kısmında kızılötesi algılama özelliğini açıp kapatabiliyorsunuz ve düşük gecikme modunu buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Yine burada kulaklıkların silikon boyunu da kulağınıza göre burada test edebiliyorsunuz. Bunu da mutlaka yapmanızı öneririm. Bir yazılım güncellemesi yapabiliyorsunuz ve kulaklıklar eğer telefonla bağlıysa bu şekilde ses çıkartarak yerini bulmanızı sağlıyor. Genel olarak uygulaması bu şekilde denebilir. Gecikme kısmına geldiğimiz zaman altı i modelinde bir düşük gecikme modu da bulunuyor. Yani oyun modu olarak da adlandırılabilir. Düşük gecikme modunda yüz otuz altı milisaniye, bu modu kapattığımız zaman da iki yüz dört milisaniyelik bir gecikme süresi elde ediyoruz. beş i modelinde bu değerler iki yüz otuza üç yüz on üçtü. Yani burada biraz daha iyileştirme yapılmış. Oyun modu olan kulaklıklarla benzer bir deneyim sunuyor. Günlük kullanımda ise herhangi bir şekilde dudak ile görüntü arasında bir senkron sorunu olmuyor. beş i modelinden altı i modeline geçerken kağıt üzerinde çok fazla bir gelişme olduğu yazılmış. Lakin gerçek hayatta da videoda belirttiğim gibi farklar var. Ancak bence elinizde beş varsa altıya geçecek kadar bir gelişme yok. Yeni alacaksanız tabii ki burada altıyı alabilirsiniz ki burada şöyle bir durum var. Video yayınladığım tarih itibariyle iki model arasında bin T L'lik bir fiyat farkı bulunuyor. Bu arada arkadaşlar gerçekten indirime girmiş ürünleri, fırsatı kuponları Telegram kanalımda paylaşıyorum. elli bin kişi olduk. Eğer gerçekten indirime girmiş ürünleri kaçırmak istemiyorsanız mutlaka Telegram kanalıma katılın. Açıklamalar kısmına Linkini bırakıyorum. Yani şu an bence halen daha beş alınabilir bir model. beş ile altı arasındaki farkın biraz daha azalması gerek diye düşünüyorum. altı i modeli hibrit bir model olarak, yani hem müzik dinlemek için hem görüşme yapmak için hem de her türlü kullanım senaryosuna uyan bir model olarak başarılı bir model denebilir. Peki siz altı i modeli hakkında ne düşünüyorsunuz? Güncel fiyatı için linki açıklamalar kısmında mevcut. altı i modelini ileriki videolarda rakipleriyle birlikte kıyaslama videolarını da kaçırmamak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.